İyi günler Torun Edu izleyenleri. Bugün sizinle Milli Eğitim Bakanlığı ortak sınav senaryoları üzerine konuşacağız. Biliyorsunuz ayın 27'sinde, yani aralığın 27'sinde Milli Eğitim Bakanlığı ortak bir sınav yapacak 9. sınıflara. Bu ortak sınavın şu anda ne olacağını kimse bilmiyor. Üniversite sınavı gibi önümüze paketler içinde getirilip açılıp tekrar paketleri paketlenip İl Milli Eğitim'e yollanacağı bilgisini almış durumdayız. Bu böyle olunca da bizim buna örnek bir sınav, öğrencilerimizin, 9. sınıf öğrencilerimizin çalışması için örnek bir sınav oluşturmamız gerekti. Bu bize yapılan önemli bir talepti. Biz de Torun Edu ve ekibimiz olarak böyle bir çalışmaya girdik. Şimdi birebir çıkacağını öngördüğümüz, birebir kesin çıkar dediğimiz, bu sınavda kesin çıkar dediğimiz soruları ya da konuları hep beraber görelim arkadaşlar. Birinci sorumuza baktığımızda hangisi sanat metinleri içerisinde değerlendirilemez? Sanat metinleri biliyorsunuz roman, hikaye, tiyatroda dramatik sanatlar içerisinde biliyorsunuz ama makale bir sanat metni değildir. Gazete yazısı metnidir. Makaleyi onu da oradan görelim arkadaşlar. Masal bir sanat metnidir, roman bir sanat metnidir, hikaye bir sanat metnidir, tiyatro dramatik sanat metnidir. Dolayısıyla makale gazete yazısı olduğu için bir sanat metni değildir. Buradaki paragrafta da arkadaşlar sanat metinlerinin ne olduğu tanımlanıyor. Size PDF'de yayınımızın açıklamasında vereceğimiz PDF'de sorularımız var. Sorular ve cevaplarımız var. Aynı soruları orada görebilirsiniz, indirebilirsiniz. Sizlere attık arkadaşlar. İkinci sorumuzda edebi metinlerle ilgili yargılardan hangisi yanlıştır diyor. Edebi metinlerin anlamı değil anlamları vardır. Yazıldığı dönemin özelliklerini yansıtır. Estetik zevk uyandırır. Yapıyı meydana getiren birimler bir tema etrafında birleşir. İletiyi doğrudan aktarır. İletiyi doğrudan aktarmak özelliği edebi metinlerde yoktur. Edebi metinler bir kurgudur arkadaşlar. Kurgu olduğu için 5 olamaz. Cevap Edirne olacak. Üçüncü sorumuzda arkadaşlar bir yine senaryo şeklinde anlatılmış bir soru tipi. Kendi okulumdan yola çıkarak verdim. ATP 9Y sınıfında bir öğrenci grubu güzel sanatların sınıflandırılmasıyla ilgili bir oyun oynamak için güzel sanatlara ait alt dalların isimlerini kartların üzerine yazarak sınıfa girmişlerdir. Öğrencilerin çektikleri kartların üzerinde yazan sanat dalları aşağıdakilerden hangisidir? Gizem, tiyatro, dans, edebiyat kartları çekmiş. Sena, bale, mimari, müzik kartları çekmiş. Zeynep, sinema, resim, opera kartları çekmiş. Buna göre hangisi yanlıştır? Zeynep'in çektiği 2 numaralı kart işitsel sanat grubundadır. Bakıyoruz 2 numaralı karta arkadaşlar. 2 numaralı kart dans. Dans işitsel sanat grubunda değildir arkadaşlar. Edebiyat olsaydı olabilirdi ama değil.
B. Gizem'in çektiği 1 ve 2. kartlar dramatiktir. Gizem'in çektiği 1 ve 2 yani tiyatro ve dans dramatik sanat, sahne sanatları olduğu için dramatik sanatlardır arkadaşlar. Doğru. C. Sena'nın çektiği ikinci kart plastik sanatlar içerisinde yer alır. İkinci kart Sena'nın çektiği mimari plastik sanattır arkadaşlar. Doğru. Gizem'in çektiği ikinci kart, Gizem'in çektiği ikinci kart dans. Zeynep'in çektiği üçüncü kart aynı sanatlar içindedir. Opera, dans ve opera evet sahne sanatları içindedir. Doğrudur. Zeynep'in çektiği birinci kart, Zeynep sinemayı çekmiş birinci kartta. Gizem'in çektiği üçüncü kart, Gizem edebiyatı çekmiş. Kart işitsel sanatlar içerisinde yer alır. Yani fonetik sanatlar içerisinde yer alır arkadaşlar. Evet. Yani bu durumda 2 numaralı kart işitsel sanatlar grubundadır diyemeyiz. Gizem'in 2 numaralı kartı A doğru cevabımız olacaktır arkadaşlar. Amerikan sineması eskiden hikaye anlatma konusunda çok başarılıydı. Şimdi ise en kötüler arasında yer alıyor. Şimdi burada iki tane metin verdik arkadaşlar. Birinci metin bir şiir, ikinci metin bir düz yazı. Parçalarla yukarıdaki 1 ve 2 numaralı parçalarla ilgili olarak verilen yargılardan hangisi yanlıştır? Şimdi birinci parçada duygulara, ikinci parçada düşünceye verilir. Evet, şiir duyguyu yansıtırken düz yazı daha çok düşünceyi yansıtır. Doğrudur ki parçaları okuduğunuzda zaten bunu görüyorsunuz. Amerikan sineması hakkında burada bilgi veriyor. Burada da bir çıkmaz sokaklarına düşlerimizi açan bir sahura yıldızı gibi göklerde uçan, köpüksüz anıların sihriyle akan nehir, varlığı bestenigar, yokluğu deniz gibi gönül safkan bir vefa atlasında şahlanır diyerek duygusal bir anlatımı görebiliyoruz arkadaşlar. Birinci parçada sözcüklerin mecaz, birinci parçada sözcüklerin mecaz, evet şiirde mecaz anlamlar daha çok kullanılıyor. Ve yan anlamları. İkinci parçada gerçek anlamlara, düz yazıda gerçek anlamlara ağırlık vermiştir. Doğru. Birinci parçada anlam, evet ikinci okuyan kişilere göre değişebilir. Buradaki anlam her okuyanda farklı duygu düşünce yaratabilir. Doğrudur arkadaşlar. Ancak ikinci parçada çok anlamlılık yoktur. Burada çok anlamlı bulamayız arkadaşlar. Zaten her sözcük kendi anlamını yansıtmak durumunda orada. İkinci parça nesneldir. Evet, ikinci parça nesnel ve ileti doğrudan verilmiştir. Doğru. Birinci parçada bilgi vermek, ikinci parçada estetik zevk kazandırmak amacıyla yazılmıştır. Yani birinci parça bilgi vermek diyor. Tam tersi arkadaşlar. İkinci parça bilgi vermek. İkinci parça estetik diyor. Hayır, birinci parça estetik olacaktı. Cevabımız Edirne olacak. Dördüncü soruda. Beşinci soru. Beşinci soruda şöyle bakalım. Bölüm başkanımızın Sevgili kızı Boğaziçi Üniversitesi Yabancı Diller Bölümü öğretim üyesi Ülker Banguoğlu Bilgin. Tabii bu edebiyat, Türk dili okuyanlar bilir arkadaşlar. Tahsin Banguoğlu'nun kızından bahsediyoruz. Babası için çok değerli olan bir kitap hazırlamıştı. Bu kitabı da toplantıya gelenlere hediye ettiler. Böylesi biyografik eserlerin aile içinde birileri tarafından hazırlanmış olması ayrıca kıymetlidir. Numaralanmış sözlerden hangisinin yazımı yanlıştır diye sormuşum. Boğaziçi Üniversitesi'nin yazımı doğru. Yabancı Diller bölümünün yazımı doğru. Hatta öğretim üyesi baş harfler büyük büyük geldi. Doğru. Kitabı da bağlaç bile dahi anlamı var. Doğru. Hediye etmek ayrı yazılır. Doğru. Yardımcı eylemle yapılan bileşik eylemler ayrı yazılıyor. Sadece ses düşmesi ve ses artmalarında birinci bölümde olursa mesela affetmek şeklinde bir F türediğinde orada bitişebiliyordu. Ya da hapis olmaktaki i düşerdi. Hapis olmak şeklinde. Yani ya ünlü düşecek ya ünlü düşecek ya da ünsüz artacak arkadaşlar. Ancak o durumda bitişik yazılır. Bu durumda yazım doğru. Buradaki de biyografik değil biyografik olacak arkadaşlar. Yazım yanlış. Cevabımız Edirne olacaktı 5. soruda. Gelelim 6. sorumuza. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde ki'nin yazımı ile ilgili yanlışlık vardır? Ki'nin yazımı ile ilgili yanlışlık vardır. Şimdi oysa ki, madem ki, halbuki gibi sözcükler bitişik yazılıyor biliyorsunuz. Burada bir yanlışlık yok. Neyse ki doğru bu da. Burada da bir yanlışlık yok. Hayatındaki değişikliğe alışmaya çalışırken hayatındaki, deki, daki, teki, taki bitişik yazılıyor. Bu da doğru. Her tatilde illaki, illaki bu arkadaşlar yanlış. İllaki bitişik yazılacak. Cevabımız Deniz olacak. Akşamki de zamandan sonra gelen ki'lerde bitişik yazılıyor arkadaşlar. O da doğru. Cevabımız Denizli olacaktı. Yedinci sorumuza geldik arkadaşlar. Yedinci sorumuzda noktalama sorusu. Bu parçada ayraçlarla belirtilen yerlere sırasıyla aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? Seneler var ki kuşlar gelmiyor. Nokta. Daha doğrusu ben göremiyorum. Nokta. Güzün güzel günlerini görür görmez Konstantin Efendi'nin bulabileceği sırtları hesaplayarak yollara çıkıyorum. Noktalı virgül, çünkü iki cümle var burada arkadaşlar. İki cümle varsa iki cümleyi noktalı virgülle ayırırız. Neden? Çünkü iki cümlenin herhangi birinde virgül kullanmışsa buradaki noktalı virgül şart. Ki ikinci cümlede burada virgül kullanmak zorundayız. Bakın şimdi. Bir kuş cıvıltısı duysam kanım donuyor. Virgül yüreğim atmıyor olacaktı. Yani nokta nokta noktalı virgül virgül olacaktı. Nokta nokta noktalı virgül virgül, cevabımız Bursa olacak arkadaşlar. 8'e baktığımız arkadaşlar parçada boş bırakılan yerlere sırasıyla hangisi getirilmelidir? Bir öğretmenin sınıfta öğrencilerine ders anlatması da iletişim etkinliği olarak kabul edilir. Bu iletişimde öğretmen gönderici, öğrenciler ise alıcı olarak adlandırılır. Bu sorunun çıkıp çıkmayacağından çok emin değildim ama cevabımız Denizli olacak. Biz birinci sınavda sormamıştık bunu. İkinci sınavda bakanlık ama dahil edip sorabilir arkadaşlar. Ben gene de Bu soruya da öğrenciler hazırlıklı olsun diye koydum sınavımızın içine. Doğru yanlış sorusuyla karşı karşıyayız. Bu cümlelerin hangisinde doğru yanlış olarak değerlendirmesi aşağıdakilerin hangisinde doğru verilmiştir? Şimdi doğrudan doğru yanlışı artık bakanlık sormayacağını söylediği için doğru yanlış sorularını artık bu şekilde soracağını öngörüyorum ki böyle olacak. Biz de birinci yazılılarda bu şekilde sormuştuk. Bir dilin ülke sınırları içinde farklı yerleşim bölgelerinde ses, şekil, söz dizimi ve anlamca farklılaşan konuşmasına şive denir demiş. Hayır, ağız denir arkadaşlar. Karadeniz ağzı, Trakya ağzı, Hatay ağzı, Antalya Yörük ağzı gibi bölgelere göre adlandırılan aynı ülke sınırları içerisindeki bölgelerdeki söyleyiş farklılıklarına ağız diyoruz arkadaşlar. Biliyorsunuz Türkiye İstanbul ağzını konuşuyor yazı dilinde. İki, aynı meslek, yani birinciye yanlış diyoruz. Aynı meslek ya da topluluktaki insanların ortak dilden ayrı olarak kullandıkları özel dile jargon denir. Doğru. Yani mimarların bir jargonu vardır, ne bileyim otomobilcilerin bir jargonu vardır, motorcuların bir jargonu vardır. Yani aynı meslek grubundaki kişilerin kullandığı sözcük dağarcığına jargon diyoruz. 3. Bir dilin tarihi gelişimi içinde yazılı kaynaklarla izlenemeyen, çok geçmiş yani daha kökenine gidiyoruz milletlerin, izlenemeyen dönemlerinde ayrılmış kollarına lehçe denir demiş. Kökende karşımıza çıkan bir şey. Dolayısıyla doğru olarak adlandıracağız. Yani yanlış, doğru, doğru dedik. Şimdi geldik Azeri Türkçesi, Özbek Türkçesi, Türkçenin lehçeleridir. Hayır, şiveleridir arkadaşlar. Yani şöyle söyleyeyim, milletlerin artık kökenlerinde değil de tarihi süreçler içerisinde aradan yıllar geç, yüzyıllar geç, bin yıllar hatta geçtikten sonra tarihi süreç içerisinde yakın bir zamanda birbirinden ayrılmış olan kollarına şive diyoruz arkadaşlar. Onu da söyleyelim. Yani o zaman ne olacak? Cevabımız Bursa olacak. Yanlış, doğru, doğru, yanlış olacak arkadaşlar. Andrea Gide bir yazısında şöyle der. Sanatçının konusu insandır. Bir insanın yaşamı o insanın düşüncelerinde kaynağıdır diye Andrea Gide'den alıntı yaptı. Bir paragrafta birinden alıntı yapılıyorsa ona tanık gösterme diyoruz. Şimdi bir düşünceyi geliştirme yoludur tanık gösterme. Parçada aşağıdaki düşünceyi geliştirme yollarından hangisine yer verilmiştir diyor. Tanık göstermeye yer verilmiştir arkadaşlar. Cevabımız Ceyhan olacaktı 10. soruda. 11. soruda parçada iyi bir anlatımda bulunması gereken özelliklerin hangisinden söz edilmemiştir diyor. Bak şimdi iyi bir anlatımda bulunması gereken bir takım özellikler vardır. Bakalım nedir? Örneğin anlatım belirsiz olmamalı, açık olmalı, yani açık dedik. Net olarak anlaşılmalıdır.
Yalınlık olacak. Okunması kolay ifadelere yer verilmiştir. Yani yalın, açık, duru olacak arkadaşlar. Gereksiz ayrıntılardan, süslü anlatım söyleyişlerden kaçınacak. Evet, burada yalınlığa gitti gene. Anlatımda gereksiz sözlere yer verilmemeli. Duruluğa girer. Şimdi bir duru, yalın, açıksa o aynı zamanda akıcıdır. Çünkü kolay okunabilir bir metin haline geliyor. Burada özgünlükten, yani sanatçının kendine ait cümleleri, sözcükleri, söz dağarcığı olmalı gibi bir şey demediği için cevabımız 5, yani Edirne olacak arkadaşlar. 12. soru bir yine yöntem sorusu, paragrafta yöntem sorusu. Bu parçada aşağıdaki anlatım yöntemlerinin hangisinden faydalanılmıştır? Bilim ışığının yolunda laboratuvarlarda, kutuplardaki buzlu çöllerde, balta girmemiş ormanlarda, insanlığa hizmet için yaşamlarını hiçe sayan pek çok insan verdikleri uğraşlarla onur kazanmış, sonsuzluğa ulaşmışlardır. Şimdi örnek veriyor. Pasteur, Edison, Madame Curie gibi birçok bilim insanı bu erişilmez gururun ölümsüz timsalleridir dedi. Örnek verdi. Yani cevabımız Edirne olacak arkadaşlar. 12. sorunun cevabı Edirne, yani örnekleme arkadaşlar. 13. soru, aşağıdaki sanatçılardan hangisi bu parçada söz edilen hikaye türünün temsilcisidir? Bu parçada söz edilen hikaye türünün temsilcisidir. Edebiyatımızda kesit öyküleri 1940'tan sonra yaygınlaşmaya başladı. Çehov tarzı olarak da bilinen bu tarz öykülerde olay değil, olayın içindeki kesitler dile getirilir. Olay öyküsü değil, kesit öyküsünü tanıtmış burada arkadaşlar. Çehov tarzı çünkü bir kesit durum öyküsüdür. Memduh Şevket Esendal Türkiye'deki temsilcisidir arkadaşlar. Türün temsilcisini sormuş zaten, cevap Adana olacak. Ömer Seyfettin, Refik Halit Karay, Yakup Kadri Karaosmanoğlu, Reşat Nuri Güntekin olay hikayesinin temsilcisidir. Yani Maupassant tarzı hikayenin temsilcisidirler. Memduh Şevket Esendal, Sait Faik Abasıyanık, bunlar da Çehov tarzı hikayenin temsilcileridir. Cevabımız Adana olacak 13. soruda. 14. soruda parçayla ilgili hangisi söylenemez? Kalktım pencereyi açtım. Şu sıkıntılı hava dağılsın. Bugün hastayım ben Necati dedim. Sen gelmeden yatıyordum. Okuyuşun çok iyi. Çevirisini sen kendin yaparsın. Kalktı. Peki abla dedi. Gözlerinde o bulaşıklık yok artık. Hava kararırken annem geldi. Aşağı indim. Mutfak masasında yemek yedik. Hiç konuşmadık. Evin içinde yalnız bulaşık çanaklara musluktan damlayan suyun sesi var. Şıp şıp şıp. Neden böyle olduk biz? Ana kız değil, sanki yabancıyız. Sebebi ne bunun? Garip töreleriyle bu kasaba mı? Başkaları ne der tasası mı?
Evet, hangisi söylenemez olacak arkadaşlar? Söylenemezin altı çizilecek tabi bu arada, çizmemişim. Hangisi söylenemez? Bakalım. Ağırlıklı olarak gözlemci bakış açısı kullanılmıştır. Karakter bakış açısı kullanmış arkadaşlar. Gözlemci değil. Cevap Adana olacak. Anlatmayla ilgili bir metinden alınmıştır. Evet, anlatmaya bağlı metinden alınmış. Yani hikayeci bir metinden alınmış. Olaylar oluş sırasıyla verilmiş. Hikayeci bir metinde oluş sırasına göre verilir. Doğru. Diyaloglara yer verilmiştir. Doğru. Öyküleyici anlatım var. Bu da doğru arkadaşlar. Cevabımız Adana olacak. 15. sorumuz. Yaşanmış veya yaşanması mümkün olan olayların okuyucuya haz verecek biçimde aktarıldığı kısa edebi türlere hikaye denir. Bu cümledeki altı çizili söze göre bir hikayede bulunması gereken unsur aşağıdakilerden hangisidir? Gerçekliktir tabii arkadaşlar. Yaşanması mümkün olaylar diyor. Yaşanmış ya da yaşanması mümkün olaylar dediğine göre gerçeklikten bahsediyor. Cevap Ceyhan olacak 15. soruda. 16. soruya arkadaşlar. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde hikayeyle ilgili bilgi yanlışı vardır? Hikaye ile ilgili bilgi yanlışı vardır. Bakalım, kişilerin tahlillerine fazla yer verilmez. Evet, çok derinlemesine tahlil yapılmaz arkadaşlar. Mekan önemli bir unsur olduğundan detaylıca tasvir edilir. Buraya bir soru işareti koyduk. Olay çoğunlukla tektir. Az da olsa ana olayı bütünleyen küçük olaylar görülür. Doğru. Zaman üstü kapalı da olsa gerçek zaman olup yaklaşık olarak belirlenebilir. Bu da doğru. Şahıs kadrosu geniş değildir. Bu da doğru. Soru işareti koyduğumuz Bursa doğru cevabımız olacaktı. Cevap B olacak arkadaşlar. 17. sorumuz arkadaşlar. İki rayı gibiyiz bir tren yolunun. Yakın olması neyi değiştirir son istasyonun? Yukarıdaki şiirde görülen söz sanatı aşağıdakilerin hangisinde vardır? İki rayı gibiyiz bir tren yolunun derken burada açıktan bir benzetmeyi görüyoruz arkadaşlar. Hangisinde benzetme vardır diye inceleyeceğiz şimdi. Kıyımız uzak ve kuytuda ellerimiz sanki yok. Ellerimiz yok ama senin ellerini bir tutsam. Burada benzetme yok arkadaşlar. O gün gelsin neşemiz tazelensin de gör. Dünyaya hele sen bir barış olsun da gör. Burada da benzetme yok. Varsın hançerlensin nice ozanın kalbi, bir çocuğun dökülen süt dişleri gibi. Benzetmeyi yaptı. Benzetme yaptığı için cevabımız Ceyhan olacak arkadaşlar. C olacak 17. sorumuzda. Neye mi yazardı dizelerini? Bir şey çıkmamış biletlerin kenarlarına. Evet. Evlerin çoğu eskidi gitti, tamir edilmedi. Evlerin çoğu gereği gibi tasvir edilmedi demiş. Evet, benzetme burada arkadaşlar bir tek C'de yapılmış durumda. Şiirler de güzel arkadaşlar. Gelelim 18. sorumuz arkadaşlar. 18. sorumuzda yine bir şiir. Şiirde görülen söz sanatları hangisinde bir arada verilmiştir? Şimdi bakalım.
Deniz ve Mehtap sordular seni. Neredesin? Nasıl derim ki terk etti. Bırakıp gitti beni. Anladılar ki aşkımız bitti. Deniz güldü halime, bir avuç su verdi elime. Biterse gözyaşın al dedi, doldur tekrar yerine dedi. Evet, güzel bir şiir arkadaşlar. Gerçekten bunun şarkısı da var biliyorsunuz. Burada ne oldu? Teşhis var değil mi? Teşhis yani kişileştirme var. Konuşturma var. Deniz ve Mehtap soruyor neredesin diyor değil mi? Bir avuç su veriyor eline falan. Dolayısıyla teşhis var, intak var. Kapalı istiare var. Niye var? Çünkü her kişileştirme aynı zamanda bir kapalı istiaredir. Cevabımız Adana olacak arkadaşlar. 19. sorumuz. Yukarıdaki parçada Nurullah Ataç'ın üzümünü ye bağını sorma sözüyle başvurduğu sanat hangisidir? Bir sözü iki anlama gelecek şekilde, yani hem gerçek hem mecaz anlamını düşündürecek şekilde kullanmaya kinaye ederiz arkadaşlar. Üzümünü ye bağını sorma hem gerçek anlamı bize düşündürebilir ama mecaz anlamı da bize düşündürebilir arkadaşlar. Mecaz anlamda da yani kardeşim sen olayın aslı ile ilgilen, detaylarıyla ne ilgileniyorsun onu bana bırak da bir gibi bir mesaj da veriyor olabilir. Dolayısıyla hem gerçek hem mecaz anlamları çağrıştıranlar kinayeli anlatımlardır. Cevabımız Adana olacak arkadaşlar. 20. soruya baktığımızda aşağıdakilerin hangisinde yarım uyak kullanılmıştır? 20. soruda yarım uyak soruluyor. Bakalım. Serpilirken pencereme avuç avuç kar, İçlerinde hicrandan bir nehir akar. Kar akar. Kar akar. Burada tunç kafiye yapılmış ve 3 harf benzerliği olduğu için gördüğünüz gibi bir tunç kafiye aynı zamanda zengin kafiye örneğiyle karşılaşıyoruz. Sanki koptu ta içimizden incecik, en incecik diyor. Işığı yıldızların en incecik. Şu enler arkadaşlar, şurada gördüğümüz enler tam kafiye, yarım kafiye yok burada. İncecikler redif. Yapayalnızım etrafımda yok senden bir iz. Odam sessiz, dışarılarda yağan kar sessiz diyor. Burada izler yine tam kafiye olarak karşımıza çıktı. Ben seni sevdiğimi dünyalara bildirdim. Bilmek, bildirmek, yani orada çatı eki var. Bildirmek. Di, kip, m kişi. İndirdim kaşlarını, babanı mı öldürdüm? Ölmek. Öldürmek çatı ekidir. Di, geçmiş zaman eki, bilinen geçmiş zaman eki, m kişi eki. Dolayısıyla sadece ölmek, bilmek sözcüklerinin kökündeki L'ler yarım tek ses uyak olduğu için bil, öl sözcüklerinin köklerindeki L'ler tek ses benzerliği yarattığı için yarım uyaktır.
Dir çatı eki. Burada da çatı eki. Di geçmiş zaman eki. M kişi eki. Bunların da görevleri aynı olduğu için arkadaşlar dirdim, dirdimin görevleri aynı olduğu için redif olmuş oluyor onlardan. Evet, cevabımız da ortaya çıktı. Denizli olacaktı 20. soruda arkadaşlar cevabımız. Bu soruların tamamı çıkacak arkadaşlar. Öngördüğümüz senaryo doğru bir senaryo. 27'sine bizim Torun Edu ile hazırlanın. Örnek sınavı size atıyorum. Örnek sınavı inceleyin. Açıklama bölümünden indirin. Bol bol çalışın. Videolarımızı arkadaşlarınıza duyurun, izletin. Sonuna kadar izleyin. Abone olun. Oldurun. Arkadaşlarınıza paylaşın. Bildirimleri açın. Sizleri seviyoruz arkadaşlar. Torun Edu olarak sizlere hizmet vermeye sonuna kadar devam edeceğiz. Eğitim demek Torun Edu demek arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.